Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü video başlamadan önce hemen şöyle bir hatırlatma yapacağım.
Bir beğeni alalım.
Aynen böyle yapınca zaten anlıyorlardır artık. Ee, Instagram takipçilerimiz slime'ımızı yönetiyor videosu için önümüzdeki iki gün içerisinde storyler atacağım. Bir sürü story atacağım, oylamaya sunacağım.
O yüzden
O yüzden VakVakTV'yi takip etmeyi unutmayın. Haberiniz olsun.
kesinlikle tamam. Şimdi akıllı çay. Birçoğu akıllı değil abi diyor.
Akıllı çay ne?
Akıllı çay bardağı.
Ha tamam.
Birçoğu da diyor ki çok akıllı, hepsini biliyor. Bana göre hepsini biliyor ama Özlem'e göre sanki biraz böyle kararsız.
Yani çok akıllı olduğunu söyleyemeyeceğim.
Ağzımızı tuttuk. Söylemiyoruz. Altta yazıyoruz.
Alt yazı geçtik. Akıllı çay bardağı duysun istemiyoruz.
Kesinlikle duymasın ve oyuna hemen başlıyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Başla bakalım.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Hı.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam. Bak.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Hep pazarlık, hep pazarlık. Başka bir şey yok zaten.
Hadi başlayalım.
Başlayalım ama hiç merak etme, yani sokakta, dışarıda, içer, her yerde gör.
E anlat istiyorsan, bir de kelimeyi de söyleseydin.
Aa, ben biraz hızla gittim, böyle anlatacaktım.
Allah Allah ya.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Emin değilim. <laughs>
Ya nasıl emin değilsin Özlem? Canlı değil tabii ki.
Tamam da çok damardan giriyor. Hayır diyeceksin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Yani kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi?
Huu, evet.
Aa evet.
Şaka yapıyorum.
Kul
Az azalır mı biter mi ya?
ya Özlem nasıl bitmesin?
Saçmalama.
Şimdi ağzımı yani söylememeye, o kelimeyi söylememeye çalışıyorum ama.
Niye bitsin? Bitmekten, azalmaktan kasıt o değil ki.
İyi de insanlar niye değiştiriyor bunu?
Bittiği için değil, yıprandığı için, bozulduğu için.
Ee, azaldığı için bir şeyleri azalıyor onun, değiştiriyor insanlar.
Ya saçma mı azalıyor falan değil bence. Hayır diyeceksin.
Bak arkadaşlar, yani bence evet ama Özlem'e göre hayır.
Arkadaşlar siz olsanız bu soruya ne derdiniz? Çok saçma değil mi?
Bak hayır, ben evet diyorum çünkü kullanıldıkça azalıyor mu?
O zaman emin değilim diyeceksin.
Ha.
Anlaşamadık.
Oo, kandırıyoruz ama.
Anlaşamadık.
Bu şey pil, elektrik veya benzeri bir enerji kaynağı ile mi çalışır?
Neyle çalışıyor ben bilmiyorum. <laughs> Aküyle falan mı çalışıyor? Neyle?
Söyleme Özlem, söyleme. Ama yani şimdi bu cevap emin değilim yani, bu şey elektrikle mi çalışıyor?
Tamam geç, emin değilim de geç.
Emin, acayip bir kelime tutmuşuz biz de yani. Emin değilim.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Ay böyle artist artist konuşmalar.
Öyle öyle, öyle öyle. Sen dur, sen dur.
Sen dur asıl, sen dur. Şimdi bilemeyeceksin.
Market ya da manav diyor.
Markette, ortalama markette olur aslında.
Saçmalama ya, hangi markette satılıyor?
Ya biz daha seninle anlaşamıyoruz ki.
<laughs>
Büyük süpermarketlerin raflarında satılıyor.
Ama ortalama market diyor Büyük süpermarket demiyor ki ya. Tamam evet de o zaman. Tamam evet de yani. Ben karışmam. Tamam evet.
Tamam, hayır diyorum o zaman.
Hayır evet de.
Evet dedim.
Tamam. Her evde bulunan bir şey mi bu?
Bir her evde bulunan bir şey mi? Şimdi.
Saçmalama artık. Hayır diyeceksin ya.
<laughs> Ama bazen insanlar kışın bunları şey yaptığında yaz kış yani evde bu.
Allah Allah. Ya Fatih. Abartma ya.
Tamam, hayır diyorum.
Aa. Ya ne, ne kelimeymiş arkadaş, saçma sapan cevaplar veriyorsun.
<laughs>
Hayır dedin.
Büyüklük olarak hep bu mikrodalga fırının ne suçu var arkadaşlar?
Evet.
Yazık bu mikrodalga.
Evet. Sığan tipleri de var, sığmayan tipleri de var bence. Yani onu sen illa şey olarak düşünüyorsun ama o olarak düşünme yani.
Aa. Hayır, bence sığmaz. Hayır, sığmaz.
Ya nasıl sığmaz? Ben sana örnek göstereyim mi?
Hayır. Hayır. Yani şimdi Şila'nın şeyi e, olmaz ya, hayır.
Var onlar sığar, sığar mı sığar.
Hayır.
O da ondan, o da ondan.
Hayır. Hayır diyorum ben. Özlem çok fazla şey yapıyor böyle.
Of. Tamam, tamam hayır.
Aklını karıştırıyor ama hayır.
Tamam karı arkadaşlar ben aklımı karıştırmıyorum. Fatih karıştırıyor ortalığı. Tamam hayır de.
Bu şey esnek ya da yumuşak mı? Vay, yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Evet tabii ki. Saçmalama ya.
Yalnız buradan sanki yavaş yavaş olayı çeviriyor Özlem.
Evet.
Evet.
Tamam.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Aa.
Bilemedim gitti.
Bilemedim gitti dedi ilk defa.
Bizim kafaya enteresan dedi.
Evet.
Tek kişi değiliz biz. Düzgün konuş bizimle. <laughs>
Hiç. Burada Özlem de var.
Anlaşamıyoruz işte, görmüyor musun?
İzleyenler de var bize. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey. Hadi gel de cevap ver.
Fatih şimdi kesin emin değildir arkadaşlar. Kesin.
Hadi gel de cevap ver.
Neye cevap vereceğim? Hayır işte. Bağırttırıyorsun beni. Tamam sakin.
Yani yiyilmiyor.
Sakin oluyorum arkadaşlar.
Sakin oluyoruz.
Sakin oluyorum.
Hayır diye geçiyoruz.
Hayır. Bir insanın kolayca havaya.
Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu?
Uuu evet.
Yani kaldırabilir ama yani büyüklerini kaldıramaz.
Ya sen o zaman küçüklerini hesaplamıyorsun da büyüklerini mi hesaba katıyorsun? Anlamadım ki ben de seni.
Evet.
Hayır.
Kolayca kaldırabilir mi? Bence hayır. Her insan.
Evet evet.
Hayır hocam, sen mesela sana gitsem de söküp versem sen kaldırabilir misin onu kolayca?
Tabii ki de kaldırıyorum.
Kolayca. Ya ağır şey nasıl kolayca kaldırırsın?
Kolayca değil. Tamam hayır da o zaman.
Hayır diyoruz. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey?
Arkadaşlar bu hiç.
Şimdi bunun üzerine oturanları gördüm ben. <laughs> Gördüm. Sokaklarda oturuyorlar üzerlerine. Şimdi ne cevap vereceğim ben?
Biz de oturuyoruz ama ya. Evet.
Nasıl? Ne zaman oturdun sen?
Şila'nın var ya, oturuyoruz hep Fatih'le.
Ya onlar oyuncak Özlem ya. Hayır diyorum.
Tamam olsun ama oturulabilir.
Üzerine oturmak için kullanılır mı bu şey?
Evet kullanılabilir, saçma ne?
Hayır.
Hayır ya. Emin değilim de o zaman.
Emin değilim yani. Tatlı bir şey mi bu? Hala başka yerlerde dolaşıyor şu anda.
Ya tadına hiç bakmadım. Sence nasıl?
Yani ben hafifçe şöyle ucundan kesip baktım. Bakmadım tabii ki. Tatlı bir şey değildir yani bence.
Hayır de.
Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Cep mi? Ne saçmalıyor ya?
Daha önce oynadık çünkü seninle, tanıyorsundur beni yani.
Cebi var mı diyor.
Cebi var mı bu şeyin?
Kanguru mu bu, ne cebi? Hayır.
Yok. Hayır bak.
Bak ilk defa anlaştık galiba.
yirmiye kadar bilemeyecek bizi. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır tabii ki. Yani ne yumurtası olduğuna bağlı.
Oo. Bak.
Tisanor yumurtası mı şiona göre?
Cidden şu uygulamayı yazan kişi şu an bizi izliyorsa yani bilmiyorum sana neler diyordur.
Bir daha oynamamızı engelleyecekler bence.
<laughs> Aynen öyle.
Hayır diyorum.
Çiftlikte bulunan bir hayvan diyor ya. Neler oluyor arkadaşlar?
Ne alaka? Çay kendine gel. Çay.
Dalga geçiyor. Bence dalga geçiyor.
Vallahi o bilemeyecek. İlk defa bir şey bilemeyecek.
Hayır de, hayır de. Kolu var mı bu şeyin?
Çok yanlış yerlerde dolaşıyorsun çay.
Vallahi hayır.
Kol olabilir mi Özlem?
Saçmalama. Yok tabii ki de hayır.
Olamaz. Hayır.
Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Bak şimdi ben giyerim istersen.
Daha neler ya Özlem, saçmalama.
Hayır. Cebinde taşıyabilir. Oo hala saçmalıyor yani. Yumurtadan küçük mü değil mi?
Bu ya ek soru isteyecek bizden ya da bilemedim diyecek.
Hayır. Hayır. Temizlik yapmak için kullanılır mı? Ay ne alaka, hayvan dedi, temizlik dedi.
Ya ya dalga geçiyor bildi.
Arkadaşlar ne düşünüyor acaba, onu merak ettim. Hayır.
Bakın gerçekten ya bildi bizimle dalga geçiyor Özlem ya da gerçekten bilemeyecek.
Bilmiyorum, göreceğiz. Hayır de.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, düşüneyim.
Dur bir dakika, bir şey diyor.
Yiyecek bir şey mi diyor hala?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Kabuğu soyulmadan da yiyebilecek bir şey mi bu diyor ya? Hayır.
Bu, bu kesinlikle çay. Şu an çok ezledin, bence bilemeyeceksin.
Sen iptal. Hadi görüşürüz canım. Görüşürüz.
Son, sonuncu soru geliyor.
Acaba o da mı oruçlu, kafasına mı vurdu? Ne yaptı? Aklı çalışmıyor.
Evet olabilir.
Akşam mı sorsaydın?
Hayvanların hala hayvanlardan gidiyor.
Yine mi?
Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu?
yirminci soru.
Yani hiç hayatımda öyle bir şey duymadım ben.
Hayır.
Hayır, hayır.
Aa! Salıncak. Bir şey diyecektim. Kauçuktan üretiliyor ya. Kauçuk nereden üretiliyor?
Kauçuk hayvan mı Özlem?
<laughs> Bilmiyorum. Ben şaka yaptım.
Bilemedin diyeceğim. Bilemedi.
Salıncak bina ısıtıcı diyor arkadaşlar. Ne alaka salıncak bina ısıtıcı?
Bilemedin.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Bana bir şans daha verir misin diyor. Tamam de.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ha tahminin neydi diyor. Tamam söyle söyle. Söyle cevabı bilsinler.
Yazayım mı arkadaşlar?
Söyle. Yazıktır günahtır, yaz gitsin ya.
Bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Yaz. Bakalım ne diyecek. Heh. Ne olacak şimdi? Devam et. Tekrar oyna da bakalım ne diyecek.
Devam et diye bir şey yok.
Bakalım ne yapacak.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Oo, başa döndü arkadaşlar. Bilemedi işte.
Bir soruda biliyorum.
Bilemedi. Tekerlek ya, tekerlek.
Durduk yere mi herkesin bildiği bir şey olsun ha?
Çok basit. Acaba biz mi soruları cevaplayamadık?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Bir şey soracağım. Sadece ben cevaplayabilir miyim hızlıca? İzin ver, tamam.
Tamam hadi tekerleği mi yine? Evet.
Su ile yıkanır mı? Evet.
Evet.
Yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır.
Hayır.
Ortalama bir market ya da manavdan satın alınabilecek bir şey mi bu? Hayır.
Hayır.
Ya sen hala benim aklım...
Her evde bulunan bir şey mi? Hayır.
Hayır.
Üzerine oturmak için mi? Hayır.
Hayır.
Esnek ya da yumuşak mı? Evet.
Evet.
İnsanın kolayca kaldırabileceği bir şey mi? Emin değilim.
Evet.
Vallahi senin kafada...
Mikrodalganın içine sığar mı? Hayır.
Hayır.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır.
Hayır.
Bu şey elektrik, pil veya benzeri neyle çalışıyor bu? Emin değilim.
Emin değilim.
Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Hayır.
Hayır.
Genellikle beyaz renkte midir bu şey?
Ya sen bana bir yerden tanıdık
Hayır.
Hayır.
Ortalama yumurtadan daha mı küçük? Hayır.
Hayır.
Soğuk havalarda görülen ya da kullanılabilen bir şey mi? Emin değilim. Yaprakları olan bir şey mi? Hayır. Ağaca tırmanabilen bir canlı mı? Hayır.
Hayır.
Daha büyük bir şeyin parçası mı bu?
Evet.
Vücudun bir parçası mı şey?
Hayır.
Hayır.
Bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Daha çok ot ya da bitkilerle beslenen bir canlı mı bu?
Dur bakayım, düşüneyim.
Hayır.
Hayır. Düğmesi var mı şeyin? Hayır.
Hayır.
Lastik, yorgan, kıya, kravat bildi. Lastik tekerlek.
Yalnız biz bir şey söyleyeyim mi? Şu an ben bir şey fark ettim.
Sen az önce olayı karıştırdın verdiğin cevaplarla.
Biz tekerlek diye düşündük hep. Ee, lastikle tekerlek farklı şeyler Özlem.
Olur mu? Lastik tekerleğe de lastik de.
Hayır.
Saçmalama, teker, arabanın tekerleğine lastik de diyorlar.
Beynim yandı. Gerçekten beynim yandı.
Niye diyorlar lastikleri değiştirdin mi, lastikleri şişirdin mi, tekerleği şişirdin mi diye mi soruyor kimse? Hayır, lastik yani, doğru.
Evet. Demek ki biz birazcık yanlış cevap verdik Özlem.
Ben size de bakın ben değil sen yanlış cevap verdin. Çünkü ben şey cevap verince bildi yani normal olarak.
Öyle olsun. Tamam Özlem, öyle olsun. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sen bildi.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.